Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Clash of Clans videosu çekiyoruz. Bugün inşaatçı üssünü geliştireceğim biraz. Ana üssü gördüğünüz gibi bayağı geliştirdim. Savunmalar neredeyse hepsini fullledim. Bir top kaldı bir tane. Duvarları vesaire fullledim. Şimdi ordu kamplarını fullüyorum. Bayağı geliştirdim köyü. Ve arkadaşlar bugün bir arkadaşımız dediğim adam benden 12 yaş büyük. Al Capone klan ziyarete geldi. Klan ziyarete gelmek istediğini söyledi. Ana klanı varmış ya başka klanı varmış. O yüzden kalıcı gelemedi maalesef. Hoş gelmiş. Görüşürüz diyelim. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi inşaatçısına geçelim ve birkaç geliştirme yapalım. Ben beklememek için ordu kampını koymuştum aslında. Şimdi bakalım neyleri koymamız gerekiyor. Savunmalardan 10 tane duvar istiyor bizden. 10 tane duvar. Patlatalım şuraya 10 tane duvar. Ses fazla mı? İnşaat o. Tuzaklardan bir tane zıp zıp. İlk başta bunu koyalım. Şimdi ben biraz bir iki savaş yapacağım. Tamam, içinden geçerim bu adam. İki şuraya, iki şuraya, iki oraya. Nasıl temizlik baba. Asla. Abi bu inşaatçı üstünde hiç anlamıyorum ya. Neyse arkadaşlar, ben depoları fullleyeyim be. Olarak bir şey kaldı. Çift top kaldı. Çift topu da yerleştireceğim. Bakalım yükseltmeler. Şimdi ne yükseltme? Yıldız laboratuvarı var. Seni yükseltebiliyorum. Yok. Senin yok. Yok. Oğlum hiçbir şey yükseltemiyoruz lan. İnşaatçı binası bir saat. Tamam, yıldız laboratuvarını yükseltirim be. 5 dakika, 3 dakika. Seni de yükseltelim. Ben birkaç savaş daha yapayım arkadaşlar. Bu videomuz bol savaşlı olacak. Bak şimdi taktiği gösteriyorum.
Sal baba bir tane şuraya. Tak tak. Arkadan 3 tane veriyorsun. Tertemiz temizliyorlar burayı. Lan. Oğlum orayı nasıl alamadı o? Anlam bir tane barbar alıyor sandım orayı ya. Savaş biraz kötü oldu. Neyse aldık gibi ya. Yok alamadık. Bak. Aldık aldık, evet aldık. Hayır alamadık. Ay, ay da. Allah ya. Ay yıldızımız verdi. Depoları fullledik. Neyse arkadaşlar şunları yerleştiresim ben. Şimdi ne yükseltebilirim ben burada? İnşaatçı binası, yıldız laboratuvarı. Yıldız laboratuvarını yükseltmeye verelim. Uf, yine mi bekleyeceğiz ya? Lanet olsun. Neyse arkadaşlar bu yükselsin, ben geliyorum. Şimdi barbarları yükseltmeye vereceğim. İnşaatçı binasında 3 seviye veriyorum ve arkadaşlar bugünlük bu kadar. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Bir de araştırmış bir de buradan da Goblin'i yükseltmeye verelim. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.